Herkese merhabalar. Sizlere çıkarmış olduğum kitabı tanıtmak istiyorum. Kitabımızın başlığı Fen Bilgisi Öğretmenliği, Tıpatıp Kimya Soru Bankası, ÖABT. Tamamı çözümlüdür arkadaşlar. Kitabın yazarı olarak şöyle sizlere kitabımı tanıtayım. Bu kitapta neyi amaçladım? Bu kitapta fen bilgisi öğretmenlerimin zorlandığı kimya kısmını kolaylaştırmayı amaçladım. Şöyle ki yapmış olduğum kitapta 2013 yılından 2019 yılına kadar sorulmuş tüm kimya sorularının benzerleri, yani tıpatıplarını ve çözümlerini sizlerle arkadaşlarla paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz üzere kitabımızda başlık olarak 2013 yazıyor zaten ve 2013 yılında sorulmuş soruların benzerleridir arkadaşlar bunlar. 2014 yılında sorulmuş soruların benzerleri. Bu şekilde kitabımız 2019 yılına kadar gidiyor. Ve bunların da şurada görmüş olduğunuz üzere çözümlerinden bahsediyorum. Çözümler kısmında da elimden geldiğince basit anlatmaya çalıştım. Basit tutmaya çalıştım. Yararlı olması için. Çünkü genellikle KPSS yayınlarında işte A, B, C, D şıkkı doğrudur, E şıkkı yanlıştır gibi çözümler oluyor. Ama ben elimden geldiğince sizlere çözümünü detaylı yapmaya çalıştım diyorum. Tıpatıp cevap kısımları da çözüm kısımları da bittikten sonra kitabımda bu sene gelmesini düşündüğüm, yüksek ihtimalle olmasını düşündüğüm sorulardan oluşan denemelerimi koydum. Tıpatıp denemelerini. Toplamda 5 adet deneme var. Her bir denemede 2019 yılını baz aldığımız için 16 adet soru var. Ve bu denemelerinde elbette gene neyi var? Çözümleri var sevgili arkadaşlar. Burada da sizlerle çözümlerini ne yaptım? Paylaştım. Elimden geldiğince dediğim gibi anlaşılabilir düzeyde tuttum kitabı. Kitabımız tabii ki fen bilgisi öğretmenler için diyorum ama kimya öğretmeni aday arkadaşlarım da alabilirler. Çünkü müfredat kazanım olarak ortak kazanımlar var. Onlara da yararlı olacağını düşünüyorum. Peki bu kitabı nereden temin edebilirim? Bu kitabı kitabımızın arka kapağında CBA Akademi yazıyor. Buranın internet sitesine girip kitabımızı sipariş edebilirsiniz. Kitabımız çok da kalın değil, görmüş olduğunuz üzere yaklaşık 4-5 günde bitebilecek bir kitaptır. O yüzden sınava az bir zaman kalmasına rağmen ÖSYM soru tipini anlamamız ve gireceğiniz sınavda neyle karşılaşacağınızı bilmeniz maksadıyla kitabımın faydalı olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu kitap serinin ilk kitabı. Sizlerin de desteğiyle bunun biyoloji ve fizik kısımları da gelecek inşallah diyelim. Son olarak YouTube sayfama, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu Kimya Çağlar Alakuş kanalımın adı.
Instagram sayfamız ise bu kimya 35 Instagram sayfamız. Bir de fkb.öabt Instagram sayfamız var. Buradan takip etmeyi unutmayın lütfen. Paylaşımlarımızı takipte kalın, hoşça kalın, esen kalın.